Trabzonluyum. Buraya ait hissediyorum kendimi. Müjdat Gezen Sanat Merkezi mezunuyum. Reklam, sinema, e, dizi deneyimlerim var. E, bir süre sonra deprem korkusuyla açıkçası İstanbul'da yaşayamayacağımı düşündüm. Orası çok kalabalık ve kaos halindeydi. E, ve kendi ailemin köyüne gelmeye karar verdim. Bu benim için çok büyük karardı çünkü tek başıma yaşamak ve burada bütün işleri tek başıma yapmak zorundaydım. Bunu göze alarak buraya geldim. Köy hayatından hiçbir şekilde haberim yoktu. Sadece birkaç kere çocukken buraya gelmiştim ve gerçekten şehrin merkezinde doğup büyümüşüm. Onu buraya geldiğim zaman anladım. Ama öğrenmenin yaşı olmadığını fark ettim ve gerçekten buradaki zorluklarla karşı, karşılaştığımda her seferinde yeni bir şey öğrenmem gerekti.
Ve sanırım bu genlerimde var. Karadeniz'in çalışkanlığı benim içimde de mevcutmuş. Onu buraya geldiğim zaman anladım. Buraya geldiğim zaman bu dağlar, bu yeşillik, ya benim hayatımda hiç görmediğim şeylerdi açıkçası. Bu evin her yerinde cam yapmak istedim. Çünkü burayı görmeye doyamıyorum ben. Gece gündüz buraya baksam da yine de bana yetmiyor ve buranın gerçekten bir cennet olduğunu düşünüyorum. Aslında sanatla iç içe olduğum için mimarlıktan, işte resimden, her, her şeyden biraz bilgim var açıkçası. Hani bu konuda boşum diyemem. Ee, birkaç video izleyerek yapmayı öğrendim. Buradaki insanlara sorarak, ustaların gelmeyeceğini anlayarak kendim karar verdim buraları yapmaya. Açıkçası e, yaklaşık üç yıldır burada gece gündüz demeden çalışmak zorundaydım. E, açıkçası burada bir hayatı hiç hayal etmemiştim ben. Çünkü buradaki yokluğu biliyorum. Tek başına bir insan olduğum için de burada tek başıma yapamayacağımı düşündüm. Ve kendime ait bir aracım yok. Her şeyi sırtımda çıkartacağımı da biliyordum. Ama bir şekilde buraya geldikten sonra buradaki hayatın e, muhteşem olduğunu, hiç araba sesini duymadığım, işte üst kat komşumun ayak sesleriyle yaşamadığım bir alanım olduğunu fark ettiğim zaman gerçekten cennetin kapıları açılmış gibi hissettim burada. Ee, bir de burada iş hiç bitmediği için hiç sıkılmıyorsunuz açıkçası. Burada ektiğim biçtiğim şeyleri yiyorum. Çanta dikiyorum, deri çanta dikiyorum. Açıkçası burada hiç boş zamanım yok, hiç sıkılmıyorum. Ve zaten yapmaya da e, bir sürü iş iş var sırada yani. Hep hep meşgulsünüz burada. Gerçekten burada herkesin yer alabileceği huzurlu bir ortam var. Asla dönmem. Dönmem. Ben buraya ölmeye geldim. Hep öyle diyorum. Evet, çok çok gezdim. Aslında gezdikten sonra buraya e, gelmeye karar verdim. Çünkü dünyanın birçok yerini gördükten sonra buradaki hayatın ne kadar güzel olduğunu, aslında her şeyimizin ne kadar muhteşem olduğunu fark ettim. Portekiz'e gittim, Fransa'ya gittim, e, İtalya, Almanya, Avusturya, e, Avrupa dışında Fas'a gittim. Sonra karar verdim, dünyanın hiçbir yerinde bu böyle bana ait, benim babama ait olan toprak gibi toprak verilmeyecek bana. O yüzden Araklı'ya geldim. Bence burası muhteşem bir yer. Kesinlikle dönmeyi düşünmüyorum. Burada kalacağım ve burada öleceğim.
Herhangi bir eğitimi almış değil, eğitimi yok o konuda ama kendi hevesiyle, kendi isteğiyle beraber o işlere biraz da eli yatkın. O şekilde hayatını sürdürüyor işte. E burası e, baba ocağı için burayı arzu etti tabii. Şimdi bu e, çok küçüktüler oraya gitti sen daha beş altı aylık falan diyeceğim onu. Ama oradaki hayat başka, buradaki başka. Ama geldi buraya biraz daha uyum sağlamaya çalışıyor. Yani kendi kabiliyeti doğrultusunda. E, oradaki hayat tabii farklı, burası farklı.